Bugün sizlerle 22 hesabımızda 110-110 genlik arası uzatma paket açılımı yapacağız. İlk hesabımızdan başlıyoruz paketimize. Bildiğiniz gibi paketimiz bu şekilde daha yeni geldi. Tam 22 tane açacağız. Bakalım 110 genlik oyuncu çıkacak mı? Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmayalım. Like'lara da basalım. Yorumlarda bu paketi açtıysanız neler çıkardınız? Kesinlikle yazmayı unutmayalım ve 10.000 fişimizi gördüğünüz gibi harcadık. Haydi oğlum bir 110 genlik oyuncuyla başlasak fena olmaz diyoruz ve 110 110 110 110 diyor. Bize oyun maalesef ilk paketten güzel bir şey çıkmadı. Buradan Kerkez'i mi alsak? İlla ki hesapta Kerkez yoktur. Kerkez'i aldık, yeni hesaba geçtik. Bu videodan sonra arkadaşlar izlemediyseniz TELKA FC ve telka 3 kanallarıma uğrayın. Bence çok iyi içerikleri paylaştım oraya da bunun bilgisini veriyorum ve 10.000 fişlik paketi evet diyerek ikinci kez açıyoruz ve bakalım ne gelecek. Yüksek genli bir şeyler gelirse çok iyi olur ve bakalım ne geliyor. 111 gen geldi. Güzel güzel. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Tabii ki de birden 110 gen çok nadir verir. Ama hadi buradan direkt alıyorum. 111 genimiz hayırlı olsun diyerek yeni hesabımıza geçiyorum. Geldik yeni hesabımıza. Artık bu hesaptan birlikte arkadaşlar çıkan oyuncular kadromuza eklemeye çalışacağız. Yani ilk iki hesabı unutmuşum ve bakalım ne geliyor. Maalesef yüksek bir şey gelmedi. Buradan arkadaşlar 110 genlik stoperimizi alacağız ve direkt kadromuza ekleyeceğiz. Bu oyuncu kadromuza giriyor. Ya da arkadaşlar 111 gen ve üzeri oyuncuları kadromuza ekleyelim. 110 genleri eklemeye gerek yok. Ben video dışına girenleri eklerim ve dördüncü kez galiba evet diyerek paketimizi açıyoruz ve bakalım bu sefer 112 gen gelir mi? Maalesef yine arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel şeyler gelmedi. Buradan Estevao adlı oyuncu belki olmayabilir diye bunu almış oldum. Geldik o zaman yeni hesaba, evet diyerek yeni paketi açıyoruz ve bakalım bu sefer ne gelecek. Yüksek genler artık gelsin. Maalesef arkadaşlar gelmedi. Buradan Chiasa ilk kez çıkarmış olabilirim. O yüzden bunu almış oldum. Bu hesapta da hayırlı olsun diyelim. Keşke 112 gen en az olsaydı. Geldik yeni paket o zaman 10.000 fişlik paketi yeniden açıyoruz ve bakalım yeni hesapta yüksek genli bir şey gelecek mi görelim ve 111 gen Nico Paz geldi. İkinci 111 gen olarak ilerliyoruz. İnşallah da yakın zamanda 112 gen ve 113 genlik oyuncuları da görmüş oluruz. Buradan Nico Paz'ı gördüğünüz gibi seçtik. Bu oyuncumuz 111 gen olduğu için kadromuza bakalım giriyor mu girmiyor mu, girerse ekleriz. Dizilişimizi arkadaşlar değiştireceğiz ve bu şekilde arkadaşlar Rice için 4-3-3 Rolanti'deydik. Şimdi ise 4-3-3 atağa geçtik ve Nico Paz gördüğünüz gibi kadromuza giriyor ve bizi 111 gende yapmış oldu. Mükemmel oldu. Yeni hesaba geçelim. 111 genlik Nico Paz'tan sonra yeni hesaptayız ve bakalım bu sefer rekorumuzu kırabileceğiz mi bu videodaki?
Ve 110 genler yeniden gelmiş oldu. Maalesef diyoruz ve buradan yine Chiesa alacağım çünkü 1000 fişlik yıl dönümü paketi var ya, oradan Chiesa hiç çıkarmadım diye hatırlıyorum. O zaman Chiesa'dan sonra yeni hesaptayız. Evet diyerek de yeni hesabımızın paketini açtık ve haydi oğlum bir güzel bir şey verir misin bize bakalım. Maalesef arkadaşlar derken 3. 110 üçgenlik oyuncumuzu çıkardık gördüğünüz gibi. Bu sefer de yine farklı bir 111 gen geldi. Matheus Cunha geldi. Bakalım kadromuza giriyor mu? Oyuncumuz kadromuza girmiyor çünkü arkadaşlar Prime Manchester United videosunda mağazalardan Royne almıştık. Yani kadromuza giremeyen bir oyuncu gelmiş oldu. Yapacak bir şeyimiz yok. Yeni hesaba direkt geçelim. Geldik o zaman yeni hesaba ve buradan da paketimizi açalım ve güzel bir şey çıkacak mı artık lütfen diyoruz ve bakalım. Ve maalesef arkadaşlar buradan da normal her zaman gelen oyuncularımız geldi. Buradan da Nunes alayım ya. 110 genler gelince en sağdaki kimse onu alacağım artık. Bunun bilgisini veriyorum ve Nunes'u gördüğünüz gibi aldık. Yeni hesaba geçelim. Bakalım oradan ne çıkacak. Geldik o zaman yeni hesaba. Hemen 11 fişimizi harcayacağız ama hala abone değilseniz bu arada arkadaşlar efsane paketler için abone olmayı unutmayalım. Like'lara da basalım ve arkadaşlar mağazalarda olan hangi paketleri açmamı da isteyenler varsa bu arada yorumlara belirtebilirsiniz. İstediğiniz paketler varsa onları açarım. Çoklu bir şekilde her zamanki gibi yazabilirsiniz. TELKA FC ve telka 3 kanallarıma da uğramayı unutmayalım ve evet diyerek de paketimizi açıyoruz ve bakalım ne gelecek. Lütfen yüksek bir oyuncu gelir misin? Maalesef arkadaşlar yine 110 genlik oyuncu geldi. En sağdaki oyuncuyu seçeceğim demiştim ve Jimenez'i gördüğünüz gibi onayla diyerek seçmiş olduk. Bu hesapta 110 genle bitti. O zaman yeni hesaptan devam ediyoruz ve 10.000 fişimizi bu hesapta da harcadık ve bakalım karşılığından ne gelecek. Lütfen bir 111 gen, 112 genler daha fazla gelsin derken maalesef arkadaşlar güzel bir şey çıkmadı. Buradan o zaman en sağdakini alacağım dediğim için Padina'yı buradan alıyoruz. Devam et diyerek direkt yeni hesaba geçiyorum. Ve geldik yeni hesaba, 10.000 fişimizi bu hesapta da harcadık ve bakalım karşılığından ne gelecek bu sefer. 112 gen gelir mi? Maalesef yine gelmedi. Bu paketi açmayı düşünüyorsanız arkadaşlar şansları bu şekilde, çok güzel bir şey çıkmıyor. Hani çok fazla risk içeren bir paket, bence açmaya da bilirsiniz. Açmayı düşünenler varsa, ama şansını denemek isteyenler varsa da tabii de tercih sizindir. Nunes'i buradan aldık. Yeni hesaba geçiyorum. O zaman geldik yeni hesaba ve 10.000 fişimizi buradan harcadık. Bakalım artık 113 gen, hadi 112 gen istiyorum ben. O gelsin bari. Maalesef yine gördüğünüz gibi en berbat oyuncular geldi. Buradan hızlı bir şekilde vakit kaybetmeden Jimenez'i aldım. Yeni hesaba geçiyorum. Ve geldik yeni hesaba ve bu paketi de açmış olalım ve %90 yine 110 genlik oyuncu gelecek ama artık bir 111 gen istemiyorum. 112 gen ve 113 gen gelir mi derken 4. 111 genlik oyuncu çıktı galiba. İkinci kez Nico Paz geldi. 4. 111 genlik oyuncumuz olabilir. Tam hatırlamıyorum. Herkes çıktı galiba ama. Ne yapalım o zaman, Nico Paz'ı kadromuza ekleyelim. İnşallah giriyordur bari.
Bu hesapta arkadaşlar gördüğünüz gibi Grimaldo varmış, yani kadromuza girebilecek bir oyuncu çıkmamış. Sağlık olsun diyerek yeni hesaba geçiyorum. Yavaş yavaş da arkadaşlar hesaplarımız azalıyor. Evet diyerek de arkadaşlar yeni paketimizi açtık ve bakalım ne gelecek. Artık bir 112 gen gelsin be lütfen diyoruz ve maalesef yine gelmedi. Buradan bu oyuncumuzu alacağım. Bir şanslara bakacağım. Şanslara hiç bakmadık ve bakalım ne gelecek. Ayrıntı bilgilerde %13, %1'in altında gözüküyor. 112 genlik oyuncu bile %1,01 gördüğünüz gibi, yani çok zor bir ihtimalmiş 112 genlik oyuncu bile çıkması. O zaman geldik yeni hesaba ve bakalım bu sefer ne gelecek. Lütfen artık ben gerçekten lütfen diyoruz ve maalesef Mbambu geldi. Yine şaşırmadık. Buradan hiç vakit kaybetmiyoruz. Sizleri sıkmıyorum. Yeni hesaba geçiyorum. Geldik o zaman yeni hesaba ve bakalım bu sefer şanslı olabileceğiz mi? 112 gende olsa gelecek mi? Ve maalesef yine gelmedi. Şaşırmadık ve sizleri yeniden sıkmayacağım. Panine alacağım, yeni hesaba geçeceğim. Ve geldik yeni hesaba. Bu hesabımızda 22. yani son paket olacak. Bunun bilgisini vererek son kez açıyoruz ve bakalım ne gelecek. Lütfen be son kez olsun. Sonuncu paketimizden 110 gen maalesef geldi. Buradan Nunoz'u alıyorum arkadaşlar. Yeniden sizleri sıkıp vaktinizi almayayım. Burada videomuzun sonuna geldik. İnşallah eğlenmişsinizdir. Güzel bir video olmuştur. Abone olup bildirim açmayı, like atmayı unutmayalım. Sol tarafa bir video bıraktım. Sağ oynatma listesi bıraktım. Oradaki videoları da izleyebilirsiniz. Beni bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.